CHP lideri Özgür Özel, Manavgat Belediyesi'ne düzenlenen rüşvet operasyonunun bir kumpas olduğunu savundu.
Baklavacı var ya baklavacı. Hani polis geliyor, aç kutuyu diyor, açıyor. Açarken eli bile titremiyor. Gayet sakin, hazırlıklı.
Görüntülerde Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter, baklava kutusunda 110 bin euro rüşvet alıyordu. Tüter tutuklandı. Özgür Özel'e göre bu olay planlıydı. Mehmet Engin Tüter, yani baklava kutusunu alan CHP'li belediye başkan yardımcısı, daha önce başka bir suç işlemişti. Kaçak içki ve uyuşturucuyla yakalanmıştı. Şimdi de kendisine polise kullandırtarak o suçtan kurtulmaya çalışmıştı. Ve bir ay boyunca rüşvet mizanseni konusunda polis tarafından eğitilmişti.
Onu bir ay önce çevirmede kaçak içkiler ve şüpheli bir paketle %99.9 uyuşturucuyla yakalamış. O baklavacıyı bir ay boyunca eğitmişler. O baklavacıyı oraya, peşinden de çantacıyı yollamışlar. Elimizde 32 saatlik görüntü var.
Özel'e göre amaç Manavgat'ta CHP'li meclis üyelerini saf dışı bırakıp AK Parti'ye belediyeyi kazandırmaktı. Ancak CHP'nin itirazıyla YSK sürece müdahale etti. YSK, CHP haklı dedi. Gelin görün ki Manavgat İlçe Seçim Kurulu Başkanı rapor alarak karara imza atmadı.
Dakika dakika planlamışlar. Baklavacıyı aldılar. Baklavacıyı kendince itirafçı yaptılar.
Öte yandan Özgür Özel hakkında bu açıklamalarından dolayı halkı yanıltıcı bilgi yayma suçlamasıyla soruşturma başlatıldı.
Eli kırılsın, kolu kırılsın.
Hiçbir sermaye ya da siyaset bağlantısı olmayan %100 bağımsız Sizden Kaçmaz'ın objektif notu şu. Özgür Özel'in bahsettiği ve baklavacı dediği kişi CHP'li Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter. Yani polis ile işbirliği yaptı dediği kişi kendi partilisi. Tüter, kaçak içki ve uyuşturucudan polise yakalanıyor ve sonra suçu örtbas edilsin diye CHP'ye kumpas pazarlığında ok deyip bu mizansende başrol alıyor. Akabinde itirafçı olarak CHP'yi yakıyor. Özgür Özel'in iddiası bu. İyi de Özgür Özel, bu kişiye siz vermişsiniz makamı mevkiyi. Böylesine karaktersiz, omurgasız bir elemanın ne işi var CHP'de ve belediyenizde? Üstelik de başkan yardımcılığı. Bundan niye bahsetmiyorsunuz?